Sayın seyirciler, şu anda son dakika olarak ekranlarınızda da görüyorsunuz, saldırıya uğrayan belediye başkanı Hilmi Şen hayatını kaybetti. Hemen detayları paylaşalım. Kırıkkale'nin Balışeyh ilçesinde gerçekleşti silahlı saldırıdı. Silahlı saldırı ve Balışeyh Belediye Başkanı Hilmi Şen yaşamını yitirdi. Kırıkkale Valisi Mehmet Makas tarafından yapılan açıklamada Başkan Şen'in hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı bildirildi. Olay sabah saatlerinde Balışeyh ilçe merkezinde meydana geldi. İddiaya göre Belediye Başkanı Hilmi Şen kimliği eşe olarak belirlenen bir kişi tarafından silahla vuruldu. Saldırı sırasında Başkan Şen'in yanında bulunan üç kişi de yaralandı. Yaralılar ilk müdahalelerinin ardından Kırıkkale'deki hastanelere sevk edilerek tedavi altına alındı. Olayla ilgili olarak şüpheli eşe güvenlik güçleri tarafından kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. Başkan Hilmi Şen'in ölümü Kırıkkale ve Balışeyh'te derin bir üzüntüye neden oldu. Saldırının ayrıntıları ve soruşturma süreci ise devam ediyor. Bir kez daha tekrarlayalım. Şu anda son dakika olarak ekranlarınıza da yansıyor. Balışeyh Belediye Başkanı Hilmi Şen uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti sayın seyirciler. Kısa bir süre önce sabah saatlerinde meydana geldi bu olay. Kırıkkale'nin Balışeyh ilçesinde gerçekleşen silahlı saldırıda Balışeyh Belediye Başkanı Hilmi Şen yaşamını yitirdi. Kırıkkale Valisi Mehmet Makas tarafından yapılan açıklamada Başkan Şen'in hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı öğrenildi.